Biyoteknolojinin çağı başladı. Yıllardan beri söylenen işte meşhur Steve Jobs'un artık yeni bir çağ başlıyor.
Evet.
Bu da biyoloji ve bilişim teknolojilerinin buluştuğu yer, biyoteknoloji dediği çağ gerçekten başladı. Ve belki pandemi çok daha hızlandırıyor olacak. Burada da önemli bir kavram sevgili İlker Hocam, sizin çok emek verdiğiniz çalışmalarınızın hem ulusal hem uluslararası çalışmalarınızın olduğu biyoekonomi alanı.
Evet.
Bununla ilgili hem siz yaptığınız çalışmalardan bahsederseniz hem buradaki fırsatları bir kez daha vurgularsanız çok memnun olurum.
Tabii ki hocam. Şimdi aslında pandemi süreci bir şekilde bizim araştırmada veya işte bu alanda çalıştığımız alanlardaki süreci daha da hızlanmasına neden olacak. Yani belki biz bir geçen sene bir sonuçta dijital eğitim, farklı kavramlar, robotik teknoloji, yapay zeka, veri mühendisleri, yani o kapsamdaki belki bilim dallarının bir sene sonra bu şekilde hayatımıza gireceğini, şu anda dijital görün veya ortamda ders yapılabileceğini, kongrelerin yapılabileceğini aklımızın ucundan geçmezdi. Yani öyle bir anda bu pandemi süreci girdi ki gerçekten mesleklerin bir şekilde çok kısa bir zamanda kabuk değiştirip değişebileceği yönünde önümüzde müthiş bir şey var, alan var. Yeni yeni iş sahaları, yeni istihdam alanları açılacak aslında bu doğrultuda. Şimdi bunun için de yani bizim yani aslında kullandığımız mekanik yenilikler veya işte inovasyonda gördüğümüz mekanik yeniliklerin de genelde biyolojik yeniliklere doğru dönüştüğü bir yol da var bununla beraber gelen. Yani sonuçta kullandığımız bir ürünün daha böyle işte kişiyi koruyucu, farklı bir kimyasal görmemiş, işte diyelim farklı özelliklerde olmasını kullanıcı sorguluyor. Bu doğrultuda da sürekli bir endüstriyel tabanda kullanılan bir lineer ekonomi, yani yap, kullan, tüket, at döneminde kullanılan bir ham maddenin de değişim gösterip döngüsel ekonomi sürecinde dönüştürülebilir ham maddelerin de oluşturabileceği bir ekonomiye ve araştırma geliştirme doğrultusunda bir sürece doğru gidiyor. Sadece bir örnek vereceğim. Mesela bu süreç şu yüzden önemli bizim için biyoekonomi. Biz sadece bir selülozü bir ağaçtan veya bir pamuktan elde ederken bu süreçte bir selülozun içerisindeki ham maddeden ayırdığımız bir polimerin içerisinde bir hemiselülozun, bir ligninin ayrıştırılıp saf selülozu elde etmek için bir kimyasal sürece tabi tutuyoruz. Şimdi elimizde öyle ham maddeler var ki aslında doğada. Yani bu kimyasal sürece geçmeden ayrıştırdığımız böyle mikrobiyal veya işte farklı doğadaki bize sunulan bir ham maddenin hemiselüloz ve lignini olmadan direkt olarak nanoselüloz, selüloz dönüşümü veya kristalize nanoselüloz dönüşümünü sağlayıp nanoteknolojik çalışmalara veya farklı endüstriye dönüştürebilecek bir fırsat var elimizde. Bu biyoekonominin içerisinde var. Yani döngüsel ekonomi aslında diye şey yapabiliriz bu ekonomik süreci. Neden önemli? Çünkü bizim kullandığımız ham maddelerin bir kısmı 20-30 sene içerisinde bir şekilde azalıp yani sonuçta sonsuz bir kullanım olmadığı için topluma veya popülasyona yetmeme ihtimalleri var. Bu süreçte örneğin bir kurşun bir otomotiv sektörü için oldukça önemli. Bunun bir tükendiğini düşünelim veya bir başka ham maddenin tükendiğini düşünelim. Bu bir gıda maddesi de olabilir. Bu bizim için önemli bir risk. Bu riski şu anda düşünmemiz gerekiyor. Ve bu risk şunu da yaratıyor, bir sera etkisi yaratıyor. Bu bir sera etkisi içerisinde üretilen farklı gazlar sonuçta iklim krizine de neden oluyor. Bu süreçte de lineer ekonomi aslında bir şekilde döngüsel ekonomiye de bir bağlantısal olarak geçmek durumunda. O yüzden de biyoekonominin aslında alanı döngüsel ekonominin içerisinde doğal ürünlerin, dönüştürülebilir ürünlerin doğadan bize sunulan imkanlarla alınması ve sonrasında da atıkların da bir şekilde onların da doğada bu sera etkisi yaratan gazlar oluşturmadan doğadan toplama veya insanlara bir şekilde fazla hasar vermeden arındırılmasını kapsayan bir sistem olarak özetleyebiliriz. Yani bir biyoplastiğin ham maddesinin doğadan alınıp sonuçta bu biyoplastiğin çevreye bırakıldığında ısı etkisiyle gübrelenip toprağa karışmasında olduğu gibi böyle bir döngüsel ekonomi.
Evet.
Biyoekonomi içerisinde de biz gerçekten müthiş bir potansiyel alana sahibiz. Yani biyoekonomi sürecini aslında domine eden ülkelere baktığımız zaman işte Norveç olsun, Avrupa'da farklı ülkeler olsun, hep iklimleri bizimkinden farklı. Yani bizim ülkemizden farklı. Yani biz iklim olarak da, toprak verimi olarak da, belki yüz ölçüm olarak belki farklı ülkelerle kıyaslamak değil. Ben sadece iklim olarak, mevsim olarak, toprak verimli olarak ve üç tarafımızın
Biyolojik çeşitlilik olarak hocam.
da denizlerle çevrili olmasıyla beraber müthiş bir potansiyele sahip olduğumuzu düşünüyorum. Potansiyel çok iyi kaynaklarımız var ve bu kaynakları da aslında fırsat niteliğinde kullanıma geçirdiğimiz zaman önümüzde farklı endüstrilere adapte edebileceğimiz ve endüstriyel simbiyoz etkisi yaşatabileceğimiz müthiş bir ham madde zenginliğiyle karşılaşıyoruz. Biz yaklaşık 4 senedir deniz yosunlarıyla çalışıyoruz, alglerle çalışıyoruz. Müthiş bir kaynak. Yani sadece algin içerisinde selüloz ve diğer polisakkaritleri çıkarttığınız zaman bile yani nerelerde kullanılabileceğine dair böyle bir potansiyel bir fikriniz oluştuğunda ne kadar zengin bir doğaya ve bu doğanın kazandırdıklarına sahip olduğumuzun farkına varıyoruz. O yüzden de biyoekonomi çok değerli. Bu süreci bizim biyoekonomi stratejisini üniversitelerle, diğer paydaşlarla gerçekten bir yol haritasına dönüştürüp ve bu yol haritasını da güçlü bir zeminde hızlı ilerlememiz gerekiyor. Eğer hızlı ilerlersek, bu süreci el birliğiyle bir stratejik plana dönüştürürsek, ben eminim ki yani bir kısa bir zamanda, çünkü müthiş bir beyin gücüne sahibiz, çok kısa zamanda çok güzel işler başarabileceğimizi düşünüyorum. Bu şu yüzden aslında bir de pozitif etkisi var. Sadece ekonomi yönüyle değil, yani topluma dönük olarak da yeni iş alanları, büyük bir ekonomik kazanç, ülke ekonomisine bir katkı sunabilecek farklı farklı faktörleri var. Yani dünya nüfusu artıyor. Şu anda 7,5 milyar. Yani bir 10 yıl sonra 8-8,3 milyara ulaşabileceği öngörülüyor. Ve sonuçta eğer biz doğal maddeleri bir şekilde farklı endüstrilere dönüştürebilirsek belki kendi kullanabileceğimiz gıda ürünlerinin de bir kısmını belki selüloz olarak kullanmış olacağız veya o kısımda kullanmış olacağız. Belki toplumun da bir şekilde kullanabileceği ürünlerin büyük bir kısmı 20-30 sene içerisinde tükenme riski taşıyacak. O yüzden de biyoekonomi çok değerli. Bu süreçte aslında çalışmaların da bir şekilde domine edilmesi lazım. Çok da güzel çalışmalar var. Hem ülkemizde hem yurt dışında. Onları da görüyoruz. Güzel bir dönüşüm olacak yani.
Evet. Hocam gerçekten sürdürülebilirlik belki de bu dönemin en önemli kavramlarından biri.
Evet.
Yani pandemiyle de gördük. Dünyamızı çok yormamamız gerekiyor. Çok daha uzun yıllar bu dünya herkese gerekli. Kaynaklar kısıtlı olduğunu gördük.
Yıllar içerisinde neyin ne şekilde azaldığını sizin de bahsettiğiniz gibi bunu korumanın ve geliştirmenin esas olduğu bir geleceği kurgulamak gerekiyor. Burada da sizin ifade ettiğiniz gibi doğa, biyoloji aslında birçok kaynağı belki de sınırsız olarak sunuyor ya da geri dönüştürülebilir, birbirini geliştirebilir olarak sunuyor. Bunu teknolojinin, biyoteknolojinin doğru uygulamalarıyla hayata geçiren ülkeler gelişmişlik liginde gerçekten bambaşka noktaya gelecek. Burada ben ülkemiz için büyük fırsat görüyorum. İnsan kaynağına güvendiğim için, insan kaynağını bildiğim için. İhtiyaç olanın ekosistem olduğunu düşünüyorum hocam. Doğru ve güçlü bir ekosistemimizin henüz olduğunu söylemek için biraz daha zamana ve gelişmişliğe ihtiyacımız var. Üretken ürün çıkaran bir ekosistem henüz değil. İnsan kaynağı var, bir takım mekanizmalar var. Daha iyi bir dünyayı, Duru'nun da size selam var bu arada, siz okuyabiliyor musunuz bilmiyorum. Seni seviyorum baba demiş.
Evet, yandan bakıyorum. Evet, şu anda uzaklarda biraz.
Kızınız Duru. Evet.
Doğru. <laughs>
Dolayısıyla Duru ve tüm gençlere, yeni nesle daha iyi, daha kaynakları kontrollü kullanılmış ve belki de kaynakları geliştirilmiş bir dünya için mecburuz da hocam.
Evet. Öyle hocam. Evet. Evet.
Onlar için buna mecburuz. Bütün dünya mecbur. Bu pandemide gösterdi aslında.
Tabii. Tabii.
Burada üretken bir ekosistemin ne önemli olduğunu aslında görüyoruz. Yani sizin bahsettiğiniz bazı işte biyoekonomide önemli çıktıları olan ülkelerin iyi bir ekosistemleri var. Ülkemiz belirli açılardan o ekosistemi oluşturmanın gayretleri içerisinde ama eksiklerimiz var. Burada ben özellikle akademisyenlerin bu sürece akademik girişimci olarak hem bilim ve bilgi üretirken aynı zamanda inovasyon, ürün ve çözüm üreten olarak sürece girmelerinin çok büyük fark yaratacağını düşünüyorum.
Tabii.
Onları bu sürece katacak, bu süreci geliştirecek ekosistem içinde gerekliliklerimiz var dediğim gibi.